Karşınızda upuzun bir çekme karavanla çıktım bugün. Karavanist İstanbul Fuarı'nda 8 metre 72 santim uzunluğunda Dethleffs marka bir çekme karavandayız. Arkadaşlar bu çift dingil, çift mover'ı var hatta. İçerisi çok geniş. Burada çok geniş bir U düzen oturma grubu var. Ferah, üç tarafta camlar, yukarıda hekisini görüyorsunuz. Aydınlatmalar çok güzel. İçeride genelde açık renk tonlar kullanılmış. Yerler zarar görmesin diye plastiklerle kapanmış. Arkadaşlar bu yatak tipine ada yatak deniyor. Yani birbirinden bağımsız bir yatak. Şöyle gördüğünüz gibi ayağınızı vurmamanız için yatak kısmı biraz dışarıda. Bunu kimler tercih ediyor? Neden tercih ediliyor? İşte bunu hani iki kişi yatanlar farklı farklı zamanlarda rahatça kalkıp ihtiyaçlarını giderebilsinler diye, birbirlerini etkilemesinler diye biraz daha uykusuna önem verenler tercih ediyor. Banyo kısmında da şöyle bir farklılık var. Sol tarafta duş, banyo, sağ tarafta ise tuvalet mevcut. Tabii ki buralar kapanıyor. Burası ise şu şekilde sürgülü bir kapıyla kapanıyor. Bu aracın fiyatı 55.000 euro. Biraz ilk etapta pahalı gelebilir. Şu şekilde. Bunu içerideyken kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle içeri girip göstereyim. Şuradan tutuluyor. Şurada mıknatısları var. Şu an kapalı. Açarken de önce burayı açıyoruz. Sonra burayı katladığımız zaman kapanıyor. Bunun şurada da sabitlemesi var arkadaşlar. Yolda ses yapmıyor. Bunun ne işe yaradığını sorabilirsiniz. Buraya da askınızı asıyorsunuz. Yani çamaşırınızı yıkadınız. Kuruması için buraya asıyorsunuz. Bu şekilde güzel, şık bir karavan. Biraz sonra özellikleri kısmına gelip durduracağım. Siz de özelliklerini detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi 1760 kilogram. O yüzden bunu normal bir araçla çekemezsiniz. Aracınızın biraz daha güçlü olması gerekiyor. Genişliği 8 metre 72 santim. 4 kişi çok rahat kalabilir. Burada king size bir yatak var. Yani normal bir karavan yatağı gibi düşünmeyin. Bildiğiniz yataklardan bile büyüktür. Yani evde kullandığınız yataklardan bile büyük olabilir. Burada ise bir ada yatak var. Etrafından dolaşılabilir. Arkada banyo tuvalet var. Tabii dezavantajı işte burada insanlar yatarken burada yatanların tuvaleti kullanmaları Belki rahatsız edici olabilir. Banyo tuvaletin ortada olması o yönden bir avantaj sağlıyor. Ama burada da ayrı ayrı konumlandırabiliyorsunuz banyoyu ve tuvaleti. Yani biri banyo yaparken biri tuvaleti kullanabilir. Özellikleri buradan durdurup izleyebilirsiniz. Durdurup okuyabilirsiniz. Projemiz altta geniş bir şekilde verilmiş. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.